Seyircilerimizden birkaç kişi yazmıştı sinüs liftle ilgili, sinüs liftingle ilgili e, uzman hekimlerinizden bilgi almak istiyoruz diye.
Hmm.
Bu konuda hocam sinüs lift nedir, nasıl yapılır bir bilgilendirebilir miyiz acaba?
Ee, şimdi öncelikle sinüs, sinüs lifting çok popüler bir tedavi. Hastalardan çok duyuyoruz artık. Çünkü çok fazla soru işaretleri de var.
Evet, burada doğru yapılıyor olması, evet, üst yapısının nasıl yapılıyor olması hakkında.
Evet, evet. Şimdi sinüs nedir? Önce onu anlatalım, konuşalım. Sinüs bir boşluk. Sinüsün kelime anlamı da bir boşluk. Kafa içerisinde birçok dört tane sinüs, sinüs var.
Evet.
Bunlardan bizim ilgilendiğimiz kısım maksiller sinüs. Üst çene e, sinüs boşluğu. Bu üst çenenin arka bölgesinde burun tabanına komşulukta oluşan bir boşluk. Bazen bu bende de öyle mesela. Diş çekimi olmasa bile o sinüs boşluğu bazı hastalarda geniş olur anatomik olarak. Bu değiştiren bir şeydir. Ama genel olarak küçüktür, dardır. Ee, ama zamanla diş çekimi sonrası çok ileri süre beklendiğinde o sinüs boşluğu geri büyümeye başlar. Büyürken tabii ki çene kemiğini e, eriterek büyür ve çok dar bir kemik haline gelir üst çene arka bölgede şöyle baktığınız zaman. Dolayısıyla biz oraya implant yapacağımız zaman tabii ki kemik bulamayız. Ee, burada sinüs lifti tedavisine başvurmak zorundayız. Çünkü e, hani bazı tedavilerde açılı tedaviler kullanabiliyoruz ama hani tek diş veya iki diş eksikliğinde bunları yapacağımız bir alan olmuyor. E, bunlar için o sinüsün tekrardan eski haline getirmemiz gerekiyor. E, bunun için de küçük bir pencereler açıyoruz. Oralardan o sinüs boşluğunu tekrardan yukarıya kaldırıp eski halinde kalan boşluğa da kemik tozları koyuyoruz.
Açacağınız pencere şu taraftan mı oluyor yoksa alttan dişin?
Yok, üst çenede arka bölgeden açıyoruz. Biraz şöyle arkadan böyle tam elmacık kemiğin altına doğru düşüyor iz düşümü. Ee, oradan küçük bir pencere açıp o sinüsü tekrardan hareketlendirip yukarı doğru kaldırıp kaldırdığımız alana biyomateryaller ekliyoruz. Bunlar kemik tozları olabiliyor. Bunlar e, hastanın kendi kanından aldığımız, klinikte de çok yapılan e, kök hücrem, yani P R F'ler, kök hücre yöntemleri kullanılıyor.
P R P yöntemiyle. Hı hı.
Onun işte bazen boş bırakılıyor. O duruma göre değişiliyor. Ee, onunla beraber akabinde implant uygulanıyor. Bazen e, hiç kemik olmuyor. İmplant uygulanacak bir süreç daha da uzuyor. Bazen e, sinüs lift ile implant eş zamanlı uygulanıyor. Bazen ayrı, sadece sinüs lift sonrasında implant oluyor. Tabii ikisi ayrı ayrı yapmak, sinüs liftte bir dört altı ay mutlaka beklememiz gerekiyor. Sadece sinüs lift yaptığımız zaman sonrasında bir üç aylık süreçte de bir implant cerrahisi daha beklentisiyle gelişiyor.
Merak ettiğim bir şey var. Bir dişi alabilir miyim?
Tabii.
En büyüğü.
Buna mı?
Hı hı.
Buyurun.
Burada anlattığınız noktada sinüs lifting burada dar olabilir. Sonuçta bahsettiğiniz yer burası sinüsler değil mi?
Evet, aynen öyle.
Burası boşluğu çok geniş olabilir. Siz buraya e, lifting yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorum. Peki o alan buralarda da dar olabilir mi?
Yok, orada zaten sinüs boşluğu oraya gelmiyor. Sinüs boşluğu köpek dişinin arkasından başlar.
Hı.
Ön tarafta ilgisi yoktur. Orada başlar, o or- oraya doğru yayılmaz. Onu sadece aşağıya doğru genişleme yapar. Öne doğru veya içeriye doğru, kafatası içerisine doğru herhangi bir genişlemesi olmuyor. Sadece o da
Azı dişlerinin yerinin önemi sebebiyle, ben yanlış da söyleyebilirim, dört tane azı diş var.
aslında şöyle Müge Hanım, orada bir kuvvet dengesi var.
Hı hı.
Yani sinüs boşluğunun kendi içerisinde bir basınç var. Şimdi sinüsün yaratılış açısından mantığı kafa içindeki basıncı tolere etsin, orada dengelesin diye yapılmış bir şey. Şimdi orada sinüs boşluğunun bir basıncı var.
Şu bölgeden bahsediyor Osman Hocam.
Ona ek olarak sizin bir de
Şu premolar dişten arkaya doğru. Bu ilgili alan burası.
evet o alan.
Yani köpek dişi diye adlandırdığımız diş burada, üç numaralı diş. Sinüs bu alanda dişin köküne doğru, eğer burada da diş yoksa kemiğe doğru çöküyor. Bazı hastalar geldiğinde, röntgeni gördüğünde, gösterdiğimizde, üzerinden anlattığımızda inanamıyor.
O kemiğin darlığını görüyorlar.
Burada bir milim bazı durumlarda değil mi hocam? Bir milim belki bir kemik oluyor.
Aynen. Bazen sadece membran oluyor.
Nasıl ya diyor, sert bir şey yesem kırabilir miydim vesaire gibi böyle tedirginlikler oluşturuyor. E tabi buraya implant, implant yerleştireceğimiz
Öyle bir ihtimal var mı?
Yani öyle bir travmatik bir darbe alırsa tabii ki olabilir.
için,
Olmaz bir şey, bir şey yok.
bu bölgelerde implant yerleştireceğimiz için kemiği sağlıyor olmamız lazım.
Sonuçta orası ince bir kemik var. Evet. Orada çünkü bir de ekstra orada örnek veriyorum e, gömülü dişler oluyor. Onlar da oradaki kemiği incelttiği için gömülü dişin varlığı orada yine bir darbe aldığında yine bir kemikte kırılmalar yaşanabilir. Yani onlar yaşanmaz değil ama dediğim gibi diş çekimi sonrası o sinüs boşluğunun kendi içindeki basıncı ile e, dişin kuvvetinin bir dengesi var. O dişi çektiğin zaman o denge basınç yönüne döndüğü için daha do- dolayısıyla oraya doğru genişleme yapıyor ama
Zorlu bir süreç mi?
süreçte bir şey yok. Süreç yine
Uzmanlar tarafından yapılması gereken bir süreç olduğu kesin.
Evet.
evet mutlaka tecrübeye sahip olunması gerekiyor.
Evet, hem tecrübe
Çünkü evet, çünkü orası artık ağızla burnun birleştiği bir alan.
Çeşitli komplikasyonlarla karşılaşabiliyoruz.
ve görüntülemeyi de çok çok iyi okumuş olması gerekiyor tahminimce.
Kesinlikle orada üç boyutlu tomografilerden mutlaka zaten onu almadan yapamayız.
Kesinlikle.
Çünkü sinüsün nereye, nereden başlayıp nereden dediğiniz gibi hani biz sadece takribi ben size söylüyorum. Şuradan şurası değil ama bazen o daha da olabilir, daha da olabilir.
Üç boyutlu görüntülemeden bahsettiniz. Daha önceki programlarda da e, anlatmıştık. Üç boyutlu görüntülemeden biraz daha bahsedebilir misiniz? Bir hatırlatabilir misiniz?
Yani üç boyutlu burada tomografiler alım zaten sinüs de şöyle. Biz önce biz bir, her hastadan üç boyutlu tomografiye sokmuyoruz. Çünkü belli bir şey var. Ee, ama baktığımız zaman görebiliyoruz. Burada bir sinüs boşluğunda bir genişlik var.
Hı hı.
Kemikte bir erime, azalma var, erime var. Orada bir tomografiye ihtiyaç duyduğumuz zaman karşımıza zaten çıkıyor. O sinüsün tam genişliği nedir? Yani röntgende şöyle görünen şeyin üç boyutlu her şeyini görebiliyoruz.
Evet, üç boyuttaki kastımız şu.
Sinüsün içerisinde şeyi de görmemiz lazım. Çünkü orada bazen sinüzit olabiliyor, bazen iltihaplanma olabiliyor.
Evet.
O zaman farklı şeyler çıkıyor.
Karşıdan baktığımızda böyle tabii daha düz panoramik olarak görüyoruz. Çene böyle düz bir kağıda açılmış gibi görüyoruz. Karşıdan baktığımızda sinüs yapacağım, sinüs lift yapacağımız, yani sinüsü yukarı taşıma operasyonu yapacağımız bölgede e, bu açıdan değil de Bu açıdan baktığımızdaki kalınlığı görmek istiyoruz. Yani aslında üç boyutlu görüntülemenin en büyük avantajı burada o. Yani biz hangi nereden pencere açacağız?
Hiçbir şekilde görünmeyen açıyı, açıyı görmeye çalışıyoruz.
Evet. Çünkü istediğimiz gibi orada görüntülemenin her e, eksenden, X ve Y eksenlerinden faydalanabildiğimiz için burada buradaki kemik miktarı nasıl, buradaki sinüsle sinüse komşu olan kemiğin miktarı nasıl, ne kadar kemik eklemeliyiz diye bu açıdan bakıp onu direkt, direkt olarak öğrenebiliyoruz
Hı hı. Hı hı.
Üç boyutlu görüntülemenin de e, en çok uygulandığı ülkelerden birisi herhalde Türkiye.
planlama yaparken.
Çünkü e, gelen şeylerden, geri dönüşlerden, gurbetçilerimizden, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızdan gelen geri dönüşler ağırlıklı olarak Türkiye'deki teknolojiyi biz hala daha burada göremiyoruz diye
Evet, bu üç boyutlu görüntülemeler zaten hem pahalı hem önceleri zaten bunlar için ayrı görüntüleme merkezleri vardı.
Ulaşmaları da pahalı bir de tabii orada röntgen çekilmesi vesaire.
Biz hastaları oraya yönlendiriyorduk. Artık tamamen bizim kendi kliniğimize, klinik pratiğimize girdi.
kliniklerde oluyor, evet.
Her hastamızın artık rahatça klinik ortamında üç boyutlu yazıcı alabiliriz. Çünkü dijitale geçmemizin temelinde de yine üç boyutlu yazıcılar, üç boyutlu tarayıcılar, üç boyutlu röntgen görüntülemeleri mevcut.
Evet.
Peki sinüs lifting'e ihtiyacı olan olsun olmayan olsun, implantın uygulanma şekli nasıl oluyor?
Ee, şimdi dediğim gibi sinüs liftingle bazen beraber yaparız. Bazen önce sinüs lifti doldururuz.
Hı hı.
Sinüsü kemikle, kemik tozuyla doldururuz. Oranın bir kemikleşmesini bekleriz. Sonra implantı yerleştiririz. Bazen de bu. Bu e, sinüs bölgesindeki kemiğin ne kadar yüksekliğinin ve genişliğinin ne kadar olduğuyla alakalı. Eğer ki e, implant ilk başta yerleştirirken, hani sonuçta bu bir vida ve bu vidayı e, kemik içine yerleştirirken bazen şu kadar yerleştiririz. Burası tamamen sinüsün içinde olur. Burayı kemik tozla doldururuz. Bazen daha az olur, daha az görünür. Bu şekilde olmasın diye e, çok olacaksa eğer, implantın çoğu sinüsün içerisindeyse biz bunu erteliyoruz implant operasyonunu.
Hı hı.
Önce orada bir kemik oluşturuyoruz. Evet. Ee, sonra hastadan kontrollere çağırıp kemiğin oluştuğunu gözlemledikten sonra yine burada üç boyutlu görüntülemeler veya iki boyutlular gerekiyor. Sonrasında implant için yerleştiriyoruz. Ee, burada implant sinüs liftingi e, bazen kemik tozuyla bazen kemik tozsuz yapabiliyoruz. Bu yine sinüs bölgesindeki kemiğin ne kadar olduğuyla alakalı olarak değişiyor.
Aslında burada şey de çok önemli Müge Hanım. Ee, üst çenede, özellikle üst çenede dişi kaybettikten sonraki, diş kaybından sonraki geçen sürenin de uzunluğu çok önemli. Çünkü diş çekildiği zaman bazı hastalarda e, oradaki çekim soketinin iyileşmesiyle birlikte sinüs aşağı doğru çökebiliyor. O yüzden bazı riskli gördüğümüz durumlarda da e, direkt olarak dişin çekimi esnasında da az bir sinüs operasyonu ise, evet, böyle çok şiddetli bir sinüs lifting operasyonu değil de hafif birkaç milim yukarı kaldırarak sinüsü yine aynı şekilde implant yerleştirmek hastamız için daha iyi oluyor.
Lifting yapıyoruz. Aynen öyle hocam. Çok.
Hem tedavi süresinden dolayı hem de
Merakımdan bir soru soracağım. Yani biraz sizin için gülünç olabilir ama e, her implantın boyutu aynı mı?
Hı hı.
Örneğin size yapılan, e, şuraya yapılacak implantın
Yok.
Hı hı.
vidasının boyutuyla bana yapılacak aynı mı? O neye göre?
Burada kemik desteği, ke- mevcut kem- kemiğin durumu çok önemli.
Hayır, kemiğimiz herkesin aynı diyelim.
Kalınlığı, uzunluğu değil.
Hı hı.
Yani e, değil, tam. <laughs> Sinüs lifting'e ihtiyaç duymadan, mutlaka ki gerekiyor diyeceksiniz ama ona çok da fazla ihtiyaç duymadan, atıyorum o boyutta değil de şu boyutta bir implant takılıp da iş halledilebilir mi kısa yoldan?
Hı hı.
Süresi kısıtlıysa kişinin.
Olabilir. Yok şimdi şöyle Müge Hanım, artık e, ileri cerrahi ile alakalı biz e, farklı yine literatür çok çalışıyor bu konuda hakkında. Artık implantları uzun değil de kısa mı yapsak diye çalışmalar başladı. E, şimdi öncelikle biz implant niye uzun koyuyoruz? İmplantı, implantın bölgesine gelen, gelen belli bir kuvvet var. Bu kuvvet arka dişlerde çok daha büyük, önlerde daha az. O yüzden önlerde daha ince implant kullanabiliriz, daha kısa implant kullanabiliriz. Ama arka bu sinüs bölgelerde direkt azı dişinin geldiği ve e, yapılan bir çalışma göstermiş. Üst çenede veya alt çenede çiğnemenin yüzde sekseni arkadaki azı dişlere geliyor. Dolayısıyla ilk kuvvetler, ilk biz bir çiğniyoruz ama aslında bütün kuvveti arkada veriyoruz.
Arkaya veriyoruz.
Dolayısıyla oralara büyük implantlar, uzun implantlar kullanmak istiyoruz. Ama tabii ki e, implantlar da artık değişti. İmplant evet. Titanyumlara da artık yeni alaşımlar eklenmeye başlandı. İmplant sağlamlaştırılmasıyla alakalı, yani implant kırılmasın diye farklı şeyler çözülmeye başlandı.
Belki zamanla giderek sinüs lifting'e e, başvuru azalacak teknolojinin biraz daha o titanyumların kuvvetlenmesiyle birlikte.
Belki de olabilir.
Ben tekrar hatırlatmak istiyorum izleyenlere. E, aşağıda e, birazdan göreceksiniz iletişim adreslerimiz var. WhatsApp hattımızdan bize sorularınızı iletebilirsiniz. Kısa süre içerisinde e, cevabını bulacaksınızdır. Peki implant tedavisinde ne tür anestezi yöntemleri var?
İmplant tedavisinde
Bu en çok yine gelen şeylerden.
şöyle.
Danışan korkuyor.
Yani korku,
Evet, herkes korkuyor neredeyse.
İmplant şart artık kabul etmiş.
zaten insanlar dişine bir işlem yaptırmaktan korkuyor ne yazık ki.
Kol, yaptırmayı değil, koltuğa oturmayı bile korkan hastalar var.
Evet.
Bazılarına biz sadece oturtup kaldırıyoruz.
Kliniğe, kliniğe gelmeyeyim, uzaktan muayene olayım.
Bir hastamız vardı, oturdu, geldi, oturdu, muhabbet etti, geri gitti. Sonra bir dahakinde daha çok oturdu, muhabbet etti, geri gitti. Sonrasında işlem yapmıştı.